Neyse arkadaşlar, geçen gün Buket dedi ya bize işte bujiler meme yaptı mı diye. Şimdi bizim videolarımızı etkileyen arkadaşımız hatta.
Benim taklidimi yap önce, taklidimi yap önce.
Tamam mı? Buket dedi ki bujiler meme yaptı mı? Ben dedim ki saçmalama, bujiler meme yapmaz. Videosunu çektik attık, biz güldük eğlendik. Aykut'a yolladık. Aykut da şu an hatta canım benim. Güya işte şey, Aykut dedi ki abi rezil olma diye koymadım, bujiler meme yapar diye biliyorum dedi. Yani bu hayatım boyunca duyduğum en güzel kelimeyi söyleyeceğim. Şimdi Buket söyledi.
Ya sen duymadın mı onu?
Biliyorsunuz
<laughs> Nereden duydum acaba ya?
<laughs>
<laughs>
öyle bir, şimdi söyleyeceğim anlayanlar.
Uydurdun mu acaba?
Motorumuz bozuldu. Motor gaz yemiyor. Çiğ benzin kokusu geldi. Yani bujisi falan bozulmuştur.
Dedin.
Ateşlemesi yapmıyordur falan dedim. Buket de indi böyle maske indirdi ciddi bir şekilde, sanki böyle 45 yıllık usta olur ya böyle. Dedi ki bujiler meme yaptı mı dedi. Bujiler meme mi yaptı dedi.
Ya
Dedi ki niye dedi öyle yapmıyor mu dedi bujiler. Yani buji duysa mesleği bırakır. Bakın o kadar.
ben
Bujiler meme yaptı mı? Meme yapan bujiler. Çok ciddi soru böyle bir. Bujiler meme yaptı mı diyor.
Ya böyle bir şey var ama nereden bildiğimi bilmiyorum. Ha, tanımam bujiyi. Yolda görsem tanımam. Bilmem bujiyi. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Oha, bunu ne ara yaptınız?
Ne oldu? Bak sevgilim al işte. Böyle bir geyik var bujiler meme yaptı mı diye.
Yok bence bunu Aykut yaptı şu an. Hemen 2 dakikada yaptı kesin.
Ha, Aykut mu? Yok yok.
Kesin sen yaptın Aykut onu 2 dakikada.
Yok be, nasıl ben yapayım iki dakika.
Yalan söyleme, sen mi yaptın?
Ya böyle bir geyik var.
<laughs> Hayır be, internetten buldum.
Oğlum var mı böyle bir şey ya?
Abi ben duydum bak. Yaz Google'da videolar çıkıyor o başlıkta.
Oğlum.
Ay güleceğim ya.
Baksana abi. Bakacağım şimdi şeyden.
Kardeş benim bujiler meme yapmış. Nedir bu sürekli meme yapan buji? Lan bu neymiş?
Ay gözümden yaştı.
Arkadaşlar bilen lütfen motor ve mekan... Dur ben bunu var ya abimi arayıp soracağım Aykut, seni de arayayım birazdan. Abi bir şey soracağım. Bujiler meme yaptı diye bir şey var mı?
Ne?
Bujiler meme yaptı diye bir şey var mı?
Evet.
Buji meme yapar mı abi ya?
Yapar.
Buji nasıl meme yapabilir abi?
Bu bilgiyi kimden öğrendiğini.
Ya bujinin ucu ateşlediği yer ölür yani zamanla, ona meme denir.
<laughs> He?
Ateşlemeyi dik vermez, böyle sağa sola verir artık. Kenarlardan verir böyle. Ona meme denir. Ne oldu da?
Ya Buket böyle bir şey dedi de ben çok dalga geçtim. Şimdi millet de benimle dalga geçecek herhalde.
Ya bu bilgiyi benden öğrendin ya.
Allah.
<laughs> Koca karavan yaptın bu bilgiyi ben.
Vallahi şu an rezil oldum ben.
Kim dedi onu?
Buket dedi ki
<laughs> Bir de nasıl dediğimi anlat.
bujiler dedi meme yaptı mı acaba dedi. Nereden Ben de dedim ki kız bu terimi nereden uydurdun dedim. Nereden uydu? Bujinin meme yaptığı nerede görülmüş dedim ya. Öyle bir yeni bir motor mu ürettiniz dedim.
Sen bujiyi nereden biliyorsun? Sorsana Buket nereden biliyormuş onu? Bujiyi nereden biliyorum?
Bilmiyorum. Ben de anlamadım valla. Ben de bununla bayağı dalga geçtim dedim yani buji meme mi yapar? Dur bir abimi arayayım falan filan dedim. Şu an ben herhalde rezil oldum.
Hayır ama tam bozulduğunda tam yerinde söyledim.
Evet doğru. Buji meme yapar.
Allah Allah. Allah.
Yani ona meme deniyor yani. Ateşlemeyi güzel.
Mama yedin dahi.
Poşeti almış kaçırmış.
Arkadaşlar poşeti almış kaçıyordu. Yakaladık. Bırak.
Nasıl kızıyor bakın.
Aa! <laughs> Küçücük boyuyla bak, 10 santimlik boyuyla.
Neden böyle bu kız ya?
Bak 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 bak. Almış mamayı.
Sevgilim bırak onu.
Mamayı Allah her yeri su etti bak. Mama poşetini almış kaçıyor bak.
Ya. Elimi mahvettin.
Nereye gitti?
Deli deli hareketler ya.
<laughs> Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Mamasını bugün 500 öğün yediği halde bana benziyor bu çocuk.
Aferin.
Bakın bakın bakın. Aferin kızım. Aferin, böyle olacaksın.
Aferin.
Yemeğini buldun mu?
Mahvettin.
Bırak. <laughs> Elimi bırak. Bırak. Ah! Ah!
Vermiyor, vermiyor.
Kızım bak. Bak benim ellerime bak, bir şey olmaz. Bak o dişlerin kırılır yine de. Bırak. Bırak mamayı, azıcık kalmış zaten. Daha yeni koca tabak yemedin mi sen? <laughs>
Ay sinir oldum. Deli mi?
Kızım sen daha yeni... Seni bak komple alırım. Komple alırım seni. Seni komple evlatlık veririm seni bak. Tipsiz. Şu tipe bak.
Elim çok kötü olmuştu.
Bırak şunu. Kız bırak, dişin kırılacak. Aa, aa. Kızım bak ben daha inadım.
Oraya girmesi yasak onun ya.
<laughs> İsis. Evet arkadaşlar, İsis'in gerçek yüzü.
Kızım bırakır mısın?
<laughs> Şunu çeker misin?
Aa!
Ben onu çektim çektim, beni çek. Beni çek. Beni çek. Beni çek.
<laughs> Hadi işim var ocakta.
Beni çek.
Çiftlik boyuyla. Şu kocaman kediden utan ya.
Bak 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 elimi ısırıyor bak bıraktı diye.
Elimi mahvetti.
Şu mamayı almış bak delik deşik etti ellerimi. Şimdi sana ceza veriyorum.
Ceza.
Tam eve kapanma hapsi. Evden dışarı çıkmak yok.
Şu Lizzie'den utan, şu Lizzie'den.
Elimi yalıyor bir de. Sana bir bungee jumping yaptırayım. Bakın arkadaşlar en sevdiğim. Bungee jumping. Şimdi böyle alıyorum. Arsızlık yaptım mı? Terbiyesiz. Terbiyesiz seni. Oyun yaparsın ha? Oyun yaparsın.
Ay canavarlaşıyor ya.
Oyun yaparsın.
Arkadaşlar ellerime bakın ha.
Bakın ha. Ellerime bakın ha.
Evet, Zara ve Cem geldiler. Hülya Hanım'ın ikizleri. Şimdi Zara bana Rusça <laughs> öğretecek. Çünkü Rusça öğrenmeyi çok istiyorum. Önce alfabeyle başlayacağız.
Can, открой, пожалуйста, алфавит. Ben Rusça alfabesini yani çok bilmiyorum. Yani biliyorum ama kendim yani sırayla bilmiyorum. Şimdi Cem açacak.
Anladım. Çünkü hep Türkçe ders görüyorsunuz ya, ondan değil mi? Evet, Rusça öğreniyorum. Davay davay da. Tuncay.
Pretnova apetita.
Спасибо.
Rusçam bitti abi. Rusçam bitti.
Cem sanırım bize yardımcı olacak Rusça konusunda şu anda. Önce bize, Cem'in de bir kanalı var. Cem kanalı ne ama Rusça.
<laughs>
İkisinin kanalı var. Abone olacağız biz.
Страшилки от Жени и Зары.
Hadi oğlum bakalım. <laughs> Hadi oğlum. Oğlum hadi.
Ай.
Sadece da demeyi biliyorum. Bir de davay biliyorum.
<laughs> Давай, давай.
Hayatım bundan ibaret şu an Rus'la alakalı.
Ну, я напишу. Нет.
Ben de bir tek Priятного аппетита pasiba.
Sevgilim çok iyisin.
Değil mi? Pasiba.
Pasiva ne demek?
Pasiba teşekkür ederim demek değil mi?
Evet.
Pasiba.
Спасибо.
Spasiba.
Evet.
Okey, o şeyi unutmuşum. Spasiba. Приятного аппетита boşna kravat deska. Salladım şu an.
Sanki yanlış. <laughs> Cem'in bakışı ne diyor ya bu? Bu arada Zara'nın İngilizcesi de çok iyi. Onun için Zara ile pratik yapacağım İngilizce'de.
Benimki gibi.
Z.
Sen Zara dersin bittiğinde benim yanıma gel. Duolingo'da seninle pratik İngilizce çalışalım, tamam mı?
Tamam.
Don't worry, will you translate?
N.
I am football team goalkeeper, one number.
S.
Böyle kendi kendime arada bir gelip gidiyor işte.
U, S, H. U.
Çikolatalı kek yaptım. Zara ile Cem yedi. Beğendiniz değil mi?
Evet, çok beğendik.
Çok güzel. Yarın da size başka bir şey yapayım o zaman. Mesela bizim videolarımızı izlemişsiniz. Beğendiniz mi?
Evet.
Peki annenizin son şeyini izlediniz mi?
Evet ben. Ha evet.
Yorumlarını okudunuz mu? Çok güzel şeyler yazmışlar annenizle alakalı.
Evet. Tamam bitti.
Peki ya ben? <laughs> Şey böyle şey.
Ay. Biraz daha. Bunu yani bunun bir yok yani bir sesi yok.
Çok güzelmiş. Oo, çok iyi.
Mesela o
Başka ne?
Ben
o sözcük yani katılaşıyor. Mesela L var yani daha çok ya anlatamıyorum.
Bu komik, şimdi komik yapayım.
bir şey söyleyeyim mi?
Şey,
Nasıl öğreneceğim ben <laughs> Rusçayı? Zara.
soru işareti koyacağım.
Tamam. Onu da pratik yaptıkça o zaman.
Burası da mesela bu yumuşatıyor sözcüğü. Mesela L var. Onun yanına bu harfi koyarsak yani L olur. L.
Le.
L vardı. Bunun yanına koyarsak L olur.
Le.
Mesela M, M, N, N.
Tatlım maşallah ne kadar tatlı bir kızsın sen ya.
Hı. Evet.
Burası A, B, V, G, D, Y, Y, J. Yani aslında Türkçesine bu J diyorlar.
Hı hı.
Burası da daha katı J, J.
Ama mesela çok zor. Bu ne ya? Bu ne? Nasıl öğreneceğiz?
Burası efendim?
Kızım uçurtma şekli değil mi?
Olaya mı?
Ha şurayı çek, biz gözükmüyoruz değil mi şu an?
Cem, Zara ve Tuncay'la bir şey deniyor.
1, 2, 3. Basalım.
Merak ettim ya. Bir dakika ben de göreyim.
Şimdi basıyorum.
Ha.
Oğlum yanlış yere düşmüş.
Anladım ama.
Yanlış yere düşürmüşüz. Abur cubur mu?
Evet, Cem bir şey daha deniyor Zara ve Tuncay'la.
Abur cubur dans.
<laughs>
İlk defa duyuyorum. Abur cubur dans. Hadi 3 2 1.
Yani abuk subuk demek istedi.
Olaya da. Biraz olaya.
Ha sen geri.
Abuk subuk dans edin demek istedi.
Ha abur cubur anladım.
Biraz daha, biraz daha. Evet.
Vay, ama ışık da çok güzel.
1, 2, 3. Basayım. Да, стой на месте.
Evet. Ne çektiğimizi. Aa, çok güzel. Evet evet.
Gel ben de bakayım da.
Cem bize bunu göster. Biz onlardan Rusça, onlar bizden ukulele.
Bak şu akor. Şu bir akor bak. Tek bir tel. Bak öbür akorlardan biri. Sonra bu. Sonra bir tane bak şuna şuna basıyorsun. Sonra şunu parmağını şuna getiriyorsun.
Çok iyi değil mi?
Evet.
Bu şarkıyı biliyor musun Zara?
Yok ama ben bir yerde duymuştum.
İki akor. Sözlerini bilmesem de.
Aa! <laughs> Kızımız nerede bizim? İsiz. Hadi gel kızım.
Zımpara öyle her şeyi zımpara yapılmaz.
<laughs> İşte anlatmaya çalıştığım şey o. <laughs> Yine yanlış yapıyorsun.
Sen böyle bak.
<laughs> Hayır. Sevgilim ya, getir ben yapacağım.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Sen evde, diğer evde de yanlış yerleştiriyorsun.
Ya doğru yerleştirme kılavuzu diye bir şey mi var?
Sevgilim kırılır. Al yine bak.
Tamam ne güzel öyle durdu işte çocuk. Kızım biz eskiden, benim dedem eskiden bulaşık deterjanıydı.
Düzgün. Geniş açı koy siyah tabağa.
Geniş açı koyup siyah tabağa.
Şöyle.
<laughs>
Evet. Yanlış yaptım. Kırılır.
Ya buketten var ya arkadaşlar, böyle buji meme yaptı mı?
Zaten artık.
Böyle geniş açı koy siyah tabağı gibi. Enteresan böyle şeyler duyuyorum.
Ya bak hastayım zaten, soğuk. Sabahtan beri denize girip çıkıyor. Denize girip çıkıyor. Çocuk gibi. Bir de şortunu bulamadı. Bence şortunu o birine verdi, hatırlamıyor. Saftirik çünkü saftirik. Gitti bir tane pantolonunu kesti. Giriyor çıkıyor. Giriyor. İçeride de duş almak zor geldi. Gelmiş burada duş alıyor.
Aa.
Aa, plaj plaj. Sevgilim telefonumu ya ıslatacağım. Sevgilim pahalı bu, pahalı. Sevgilim. Deli niye ya?
Su var ya bildiğin sıcak ha şu an.
Plaj plaj plaj. Bozburun sahillerinde hafif göbeğiyle dikkat çeken eski biskolata erkeği Tuncay Kes Official hortumla yıkanırken yakalandı.
Suyu niye aldın?
Kameralara su fışkırtan eski biskolata erkeği üstüne üstelik göbeklenmiş. Kameralara su fışkırttı.
Aa.
Aldırmadı. Aha dedi. Hı
Woo!
Sexy boy.
Soğuk.
Soğuk mu?
Allah.
Sevgilim hasta olacaksın ya.
Woo!
Huhuy diyor bir de utanmadan. Huhuymuş. Güzel miydi su?
Ben de orada ona yemek yaptım. Karavanı temizledim. İsis Hanım'la uğraştım. Bugün pazar, çalışmıyoruz teknede. Bugün dinlenmece. Burası da sakin.
Evet arkadaşlar, deniz sezonunu açtım.
Açtım valla.
Evet, deniz sezonunu açtım. Yalnız deniz o kadar tuzlu ki girmeye girmeye herhalde unutmuşum.
Yok yok, sizin o tarafa Antalya'ya göre Ege daha soğuk ve tuzludur.
Antalya nere? Bizim o taraf mı?
Yani Akdeniz.
Bak.
Gene geldi. Videoda herkes sana çok gülüyor İsis. Bu sevgilin ıslatma kızla, yazık. Su çok güzel, gelsene mi?
Arkadaşlar hava çok sıcak.
Evet.
Ama şey böyle güneş, yağmur sıcağı var. Böyle bunaltıcı bir sıcak yani.
Sevgilim artık yaz geldi bence. Yağmur sıcağı falan yok. Bu bildiğin sıcak artık. Günlerdir yağmur yağsın diye ağlıyorum ama yağmıyor. Herkes şuraya şey demiş. Keşke üstünde Let's Go karavan yazsa, haklılar.
Ya unuttuk. Aslında bir tane çıkardık da şöyle. Biz bunu ilk daha farklı bir renk düşünmüştük arkadaşlar. Daha başka bir renk düşündük. Normal Let's Go Karavan amblemini çıkardım ben. Sonra bir anda karar değiştirdim her zamanki gibi. Karar değiştirip bunu yapınca o Let's Go amblemi öyle kaldı. Siyah Let's Go amblemi var. İşte yola çıktık.
Buna beyaz yapılır herhalde.
Ben yazacağım en son buna kendim.
İsis. Evet. Arabamızın aküsü The End. Bugün hiç çalıştırmadık arabayı. Hiç çalıştırmadığımız için de akümüz bitti.
Daha doğrusu gerçekten çalıştırmayı unuttuk.
Evet.
Çalıştırmayı unuttuğumuz için akü gerçekten bitti.
Bitti.
Yani hareket etmiyoruz ya arkadaşlar.
Kapımız bile kapanmıyor.
Hareket etmediğimiz için sadece günlük 10 dakika 15 dakika çalıştırıyoruz. Fakat bence bu aküye yetmiyor. Normalde benim arabamın aküleri iyi yani. Ama bu akü yolda çok güzel doluyor. Ama 10 dakikalık çalıştırıyoruz. Örneğin fazla da mazot yakmasın diye 10 dakika 15 dakika çalıştırıyorum ben.
Demek ki bu yetmiyormuş buna. Aküm zayıflamıştı zaten, onu fark ettim.
Ama yeni akü alsak iyi olur sanırım. Biz de teknenin aküsünü çıkardık, yaptığımız teknenin.
Yani
Onda onu deneyeceğiz. Ve Allah'ım hiçbir şey anlamıyorum. Yani hiç anladığım şeyler değil. İsis de geziyor. Biz dışarıdayız ya. Ay.
Bu neymiş lan?
Evet, tekne olunca
Teknenin maşallah varmış. Şimdi sevgilim,
marşa basacağım gene.
ben basayım, sen tut bunu.
Niye?
Hangisini yapmak istiyorsun? Basmak mı?
Yo yo, ben basmak istiyorum. Ben öyle anlamam, oradan korkarım.
Hadi gel bas, ben tutuyorum. Bas.
Bir dakika. Kırmızı yanlış mı basıyorum?
Bas.
Hiç yani.
Hiç yok mu? Tamam, kaldırmıyor arkadaşlar. Bırak.
Bıraktım. O ağır diye mi acaba?
Yok, tek akü kaldırmıyor yani. Öbür ikisi de bitmiş.
Ne yapacağız?
Öbür aküyü de getireceğim.
Evet.
Ah.
Diğerini de getirdi Tuncay tekneden.
Ah.
Ve gerçekten çok ağır.
Bu aküler niye?
Bu ya Tuncay böyle yapıyorsa dedim. Baktım. Hareket bile ettiremedim, evet.
Çok ağır, çok çok. Şimdi hiç bilmeyen biri olarak aküleri değiştireceğim. İki aküsü var, 24 volt 12-12. Ama sıralı sistem yapmışlar. Şimdi benim ailemde gördüğüm kadarını ikisini bağlayacağım. Arabayı çalıştıracağım ki büyük ihtimal çalıştıracak. Çünkü zaten benim akülerden daha güçlü teknenin aküsü. Sonra canım çıktı ya. Şu aküleri şu tekneden yüksek bir de arkadaşlar şeyle yani beni bitirdi ya akü, çok ağırmış.
Bir de sevgilim ben oradan çok zor iniyorum. Korkuyorum oradan inerken.
Şimdi benim büyük dediğim akülerime bakın. Yani benim büyük dediğim akülerim bunlar. Bunlar da teknenin aküleri kocaman.
Ben sevgilim tekne işte adı üstünde.
Tamam, şimdi teknenin akülerini takıp arkadaşlar arabayı çalıştırdıktan sonra tek tek kendi akülerimi takacağım.
Gelmeye çalışıyor.
Akü imkanımız olmasaydı ne yapacağımı bilmiyordum açıkçası. Ancak ne yaparsınız? Etrafta bir araba varsa başka bir karavan, ondan takviye alırsınız falan. Ama yoksa onun dışında ne yapılacağını bilmiyorum. Bir de bu arabalarda şu şey iyi değil. Bu araçlar araba çalıştıkça hava doluyor ve kapınız öyle kapanıyor. Arabanız o şekilde hareket ediyor.
Evet, kapımız açık şu anda.
Aynı muayenedeki gibi, yani el freniniz inik kalıyor. El freni de havalı olduğu için falan falan. Şimdi sol eksi sağ artı söktük. Asıl ustamız burada.
Sen oradan atlayamazsın. Biraz önce gördün gününü. Sen burada duruyorsun ve bizi bekliyorsun, tamam mı? Tamam mı? Ha? Bana bak. Anneye kaldırma. Ve ayaklar yıkandı, kurulanıyor. Ve isis isis.
Oraya kızım. Vallahi hallettik.
Evet, sanırım 2 saattir uğraşıyoruz.
Teknenin akülerini de boşuna indirmişiz. Kızım otur ama ya.
Arkadaşlar, teknenin akülerini indirdik. Teknenin aküleri de yaklaşık 3-4 aydır çalışmadığı için onlar da boşalmış. Takviye kablosu aradık. Tekne tekne yat yat gezdik. Kimse de yok. Kendi kablolarımdan ışık kablom vardı. Bir tane ışığı yaktığım kablo vardı. Onu kesip birleştirip kalın bir kablo haline getirdim. Tabi bu arada abimden ve babamdan aldığım görüntülü destek had safhada oldu. Sonra ne yaptım arkadaşlar? Eski akülerimi takmadan önce onları oksitlenmiş bölgelerini sıcak suyla temizledim. Biraz zımpara yaptım. Tornavidayla falan temizledim. İyice sıktım. Kabloları iyice doladım. Yani emin oldum sağlam olduğundan. Sonra kontağı çevirdim. Baktım çok az bir ışık yanıyor. Çevirdim. Allah'tan arabamın gerçekten motoru nazarlardan saklasın. Şöyle ahşaba da vurayım. Ne oldu? Hemen aldı arabanın motoru. Yani çalışmaya başladı. Yaklaşık bir 20 dakikadır çalıştırıyorum. Böyle bir 40 dakika daha çalıştıracağım ki aküler tamamen şarj olsun. Yani böyle akülerim ama şöyle.
Ben de uyuyacağım.
Buket uyuyor zaten. Ayakta uyuyor. Şöyle akülerin değişmesi gerekiyor arkadaşlar. 72 amperlik 12 volt 2 adet akü ile çalışıyor bu araba. 24 volt. Bu da 24.
İsiz saçımı yoldun kızım.
İsis de böyle başımıza bela açtı.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Saçımı yoldun. Aa, aa, hareketlere bak. Delirdi bu kız, delirdi artık.